Ay çok karanlık ya.
Sayıyorlar. Demek ki baba bırakmıyor.
Şikayetçi olacağız tabii ki. Şikayetçi olacağız tabii ki. Herhalde soruşturma açıldığını da duyduk yani. Hayvanseverler bir görsünler şunu yani. Önce bunu bir görsünler, ondan sonra konuşsunlar. O köpeklere de sahip çıksınlar biraz. Başıboş bırakmasınlar. Yani onların başına aynı şey gelirse ne yapacaklar? Hangi köpeği sevecekler? Biraz insanları düşünsünler. Yetkililer de kime düşüyorsa bu iş, bu görev kime düşüyorsa lütfen biraz doğru dürüst üstlensinler. Yazık değil mi bu çocuğa ya? Çocuk 2 gündür bir şey yemiyor. Yediğini tekrar çıkarıyor. Ne olacak yani? İlgileniyor, geliyor, ziyaret ediyor ama önemli olan burası değil yani. İş işten geçti bu kere bu. Ama bir başka çocuğa olmasın bu. Toplasınlar lütfen.
Oğlum Salih parkta oyun oynarken koşuyordu parkta. Koşayım diye sorduk. Bıraktım, koşuyordu. Sonra park kapısından birden 4-5 tane köpek üstüne atladı. Oğlum zaten kendisi köpeklerden korkan bir çocuk olduğu için sürekli kaçardı. Köpek görünce yolunu değiştiren bir çocuk. Orada da köpeklerin saldırısına uğrayınca yere düştü. Yerde de çocuk hiçbir şey yapamadı. Ben koşup yetişene kadar ayaklarının ikisini de zaten parçaladılar. Gerekli olan bütün yerlere şikayetimizi yaptık, yapacağız. Sokak köpeklerinden de şikayetçiyiz. Onları savunanlardan da şikayetçi olacağım. Kim savunup sahip çıkmak istiyorsa alsın, evinde beslesin. Evinde besleyemiyorsa sokaktaki hiçbir canavara sahip çıkmasınlar. Onlara sahip çıkanlar da benim gözümde canavardır. Çok eğer istiyorlarsa oğlum Muğla Araştırma Hastanesi'nde yatıyor. İnanmayanlar varsa gelsin görsünler.
Aktörler drone mutlaka alalım diyor. Lan kovalama lan, drone'la çekeceğiz daha. Çekimi yapacağım, buraya bakmayın.
Falan ilerlerde.
Tam düştüğün yer neresiydi abi tam olarak? Burada mı?
Buralarda bir yerdeydi ya.
Ha.
Şimdi o şeyden hatırlamıyorum ki. Tam buralarda bir yerdeydi.
Ne yapıyoruz? Bir haber olur mu?
Ulan Aynen.
Bir bak cıvıs bir tane cıvıs.